Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'ndan herkese iyi akşamlar futbol severler. Bir dünya derbisi, Fenerbahçe Galatasaray derbisi birazdan başlayacak. İki takım futbolcuları şu an seremoniyi gerçekleştiriyor ve iki taraf için de çok önemli bir karşılaşma. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için çok önemli bir karşılaşmaya çıkıyor. Kendi sahasında üç puan almak istiyor Fenerbahçe. Konyaspor'u geçmek istiyor ikincilik yarışında. Ve bunu geçmek için de ilk rakibi Galatasaray. Galatasaray'da kötü gidişe bir son vermek istiyor ve Fenerbahçe'nin ilk on biri şu an ekranlara yansıdı. Birazdan Galatasaray'ın da ilk on birlerine bakacağız. Galatasaray'da artık kötü gidişe son vermek istiyor bu derbiyle ve işte Galatasaray'ın ilk on biri ve karşılaşma için artık her şey hazır. Hakemin düdüğü bekleniyor ve karşılaşma ev sahibi Fenerbahçe'ye başlayan taraf, iki takıma da başarılar. İrfan Can Kahveci korner atışını şimdi kullandı. Orta geldi. Serdar Dursun yükseldi, vuramadı. Kaleci Muslera yumrukladı. Kim Min-jae, Kim Min-jae kaleye baktı. İlk şut Kim Min-jae'den out. Şimdi Galatasaray yükleniyor. Taylan ve müdahale geldi. Fenerbahçe'de Miguel Crespo topu aldı. Çok güzel görüyor Diego Rossi ama offside. Offside'e düştü Diego Rossi. Güzel paslaşmalar. Kerem Aktürkoğlu. Çok güzel bir hareket. Şimdi solda bir boşluk. Şimdi Berkan Kutlu bir orta şansı. Hala top onda. İçeri girdi. Pasını aktardı. Şut geliyor ve gol. Galatasaray golü erken buluyor Ülker Stadyumunda. Golün adı Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe kendi sahasında mağlup durumda ve işte gol ekranlara bu şekilde yansıdı. Altay çaresiz, bir sıfır oluyor skor. Ve işte Kerem Aktürkoğlu'nun bitirici vuruşu şu an ekranlara yansıyor, bir sıfır. Galatasaray yeniden hücum eden taraf. Çok güzel paslaşmalar. Gomis çok güzel görüyor. Cicaldau yerde kaldı. Hakem devam ettirdi ama top yeniden Galatasaray'da. Kerem Aktürkoğlu pasını verdi. Cicaldau iki sıfır oluyor. Kadıköy'de şok. yirmi beşinci dakikada Galatasaray deplasmanda iki sıfır öne geçti. Bu sefer golün adı Cicaldau. Kerem Aktürkoğlu bir gol bir asist oynuyor şu an. Ve işte gol ekranlara yansıyor. Çok güzel görüyor orada Cicaldau'yu Kerem Aktürkoğlu. Ve bu sefer bitirici vuruş Cicaldau'dan geldi. iki sıfır oldu skor. Şimdi Fenerbahçe yüklenen taraf, farkı bire düşürmek istiyor Fenerbahçe. Şimdi Filip Novak, dakikalar otuz iki, çekti topu, orta geldi. İrfan Can Kahveci gelişine vurdu. Kaleci Muslera son anda. Ama bayrak da havada, offside kararı ve işte offside pozisyonu İrfan Can Kahveci'nin offside'a düştüğü anlar ekranlarda.
Serdar Dursun. Güzel pas. Crespo. Şimdi Pelkas'a doğru sol kanatta Pelkas. Pelkas kaleciyle karşı karşıya çıkardı topu. Savunma ve korner. Crespo. Farkı bire düşürmek için çok yaklaştı Fenerbahçe. Crespo'nun vuruşu. Defans son anda Galatasaray'da. Şimdi İrfan Can Kahveci ile yükleniyor Fenerbahçe. Az adamla yakalandı. Şimdi Galatasaray. Serdar Dursun kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Pasını aktardı. Kaleci de Muslera'da kaldı top. Degaj kullanıldı Muslera'dan. Artık karşılaşmada ilk yarıda son anlardayız. Ve Fenerbahçe farkı bire düşürmek istiyor. Crespo çok güzel sıyrıldı. Serdar Dursun pasını aktardı. İrfan Can Kahveci mükemmel bir gol. Dar alanda gol attı İrfan Can Kahveci. Ve Fenerbahçe farkı bire düşürdü ilk yarının son anlarında. Soyunma odasına Fenerbahçe'nin bir farklı geride girmesi bile çok büyük bir avantaj olacak. Fenerbahçe için çok kritik bir gol bu. Ve işte gol, dar alandaki gol, İrfan Can Kahveci'nin attığı gol şu an farklı açılardan yansıyor. Bacak arasından geçmiş Muslera'nın. Ve İrfan Can Kahveci'nin gol sevinci ekranlara yansıyor. Artık duraklamalarında son anlardayız. Hakem, hakemin düdüğü bekleniyor. Fenerbahçe yarı alanında top. Fenerbahçe şimdi rakip yarına geçti. İlk yarıdaki son düdük şimdi çaldı. Ve ilk yarı sonucu Galatasaray bir farklı önde ve İrfan Can Kahveci üçüncü golü atan futbolcuydu Fenerbahçe adına. Ve karşılaşmada ilk yarı sonucu Fenerbahçe bir, Galatasaray iki. İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarıya konuk ekip Galatasaray başladı. İki takıma da yeniden başarılar. Sol kanattan yükleniyor şimdi Fenerbahçe. Şimdi kaçtı orada Novak. Novak aldı topu. Hala top onda, defans hata yaptı. Fenerbahçe tehlikeli geldi. Orta geldi. Serdar Dursun yükseldi kafayı. Ama Muslera'nın ellerinde kaldı. Kendi yanından çıkmak istiyor Galatasaray. Şimdi Gomis aldı topu. Güzel pas. Sol kanatta büyük bir boşluk. Van Aanholt topu aldı. Bir orta şansı. İçeri girdi. Pasını çıkar, çıkardı. Bir şut geliyor direkt. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Galatasaray adına. Çok kritik bir şut geldi az önce. Ve şimdi bir karşı atak şansı Fenerbahçe için. Çok süratli Rossi. Rossi hala top onda. Rossi ortasını açıyor. Bir şut Asfaklaut. Serdar Dursun. Az önce Galatasaray kaçırdı. Şimdi Fenerbahçe kaçırıyor.
Kendi yanından çıkıyor Nelson'la Galatasaray. Şimdi Taylan aldı topu, top kayboldu. Az adamla yakalandı Galatasaray. Şimdi Serdar Dursun şut çeker mi? Serdar Dursun çekti. Pasını aktarmadı. Döndü, vurdu ve gol. Dakikalar elli dokuz ve Galatasaray defans hata yaptı ve Fenerbahçe acımadı ve karşılaşmada denge var, iki iki oldu. iki sıfırdan iki ikiye geliyor skor ve Fenerbahçe galibiyet için yüklenecek şimdi. Bakalım Galatasaray nasıl bir reaksiyon gösterecek ve işte gol ekranlara yansıyor. Serdar Dursun az önce kaçırmıştı, bu sefer affetmedi. iki iki. Fenerbahçe savunması şimdi topu aldı. Miha Zajc, Jose Sosa, Ferdi Kadıoğlu ikinci yarıda yeni oyuna giren futbolcular. Ferdi Kadıoğlu süratlendi. Şimdi çok tehlikeli bir atak. Ferdi Kadıoğlu ortasını açtı ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. El var dedi hakem ve Fenerbahçe iki sıfırdan üç ikilik üstünlüğe gelecek duruma geliyor. Dakikalar altmış yediyi gösterirken ve işte penaltı pozisyonu Nelson'un eline çarptı ve penaltı atışı kullanılacak. Topun gerisinde Serdar Dursun, kalede Muslera. Serdar Dursun vurdu, Muslera kurtardı, korner. Fenerbahçe galibiyete çok yaklaştı ama kalede Muslera var. Ve işte kurtarış Muslera'nın. Fenerbahçe yüklendikçe yükleniyor. İrfan Can Kahveci sağa doğru bıraktı Rossi. Rossi ortaladı. Serdar Dursun yükselip vuramadı. Atak devam edecek. Filip Novak şimdi atağın yönünü sağ kanada doğru çekti. Şimdi Rossi bir orta daha, savunma. Galatasaray savunması bunu aldı. Şimdi Rossi yeniden aldı topu. Bir üçüncü orta daha gelir mi? Bir orta daha, yeniden savunma. Fenerbahçe yüklendikçe yükleniyor ama Galatasaray savunması etten duvar oluşturdu ve şimdi bir kontra atak şansı. Sağ kanatta şimdi Ryan Babel topu aldı. Fenerbahçe şimdi az adamla yakalandı ama savunma da geldi. Ryan Babel çekti topu, ortasını açtı. Gomis! Ama orada müdahale de var herhalde. Korner olması lazım. Gomis vurdu. Savunma da orada, evet, kafasına çarptı Fenerbahçeli futbolcunun. Ve korner atışı Cicaldau korner atışını kullandı. Gomis yükseldi, vuramadı. Geri dönen top. Dakikalar yetmiş altı. Kerem Aktürkoğlu pas. Çok güzel pas. Bir şut şansı. Şut şansı bulamadı Galatasaray. Şimdi Cicaldau. Şimdi Emre Kılınç vurdu, savunma. Bir şut daha geldi Altay'ın kucağında.
Fenerbahçe geri geriden oyun kuruyor. Çok güzel pas geldi. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Karşılaşmada artık son anlara giriyoruz. Dakikalar seksen iki. Güzel pas. Şimdi Berisha. Berisha rakip yerde. Şimdi pasını aktardı. Bir kafa şutu olmadı. Defans. Şimdi atak devam edecek. Novak çok güzel görüyor. Ferdi Kadıoğlu kafayla aktarmak istedi pasını ama taç oldu. Ve taç atışı kullanıldı. Fenerbahçe yükleniyor. Üçüncü gol için yükleniyor. Ceza sahasında orta geliyor. Şimdi Samuel al topu. Samuel çıkar topu. Savunma son anda. Atak devam edecek. Bir şut şansı. Savunma. Fenerbahçe üçüncü gol için çok önemli ataklar yapıyor. Bir orta daha. Ferdi Kadıoğlu out. İnanılmazı kaçırdı. Ferdi Kadıoğlu'yla Fenerbahçe. Ve işte kafa şutu karşılaşmanın son anlarında. Duraklama anlarındayız. Çok güzel bir pas geldi Rossi'ye. Şimdi Osayi Samuel. Belki de son atak. Duraklama anlarında son anlar ve hakem düdüğü çaldı. Ve karşılaşma berabere sonuçlanıyor. İki tarafta bir puan aldı. İki tarafın da istemediği sonuç. Karşılaşma sonucu Fenerbahçe iki, Galatasaray iki. Herkese iyi akşamlar.